Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kürşat. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Truck Simulator Ultimate'deyiz ve kariyer modda devam ediyoruz. Bugün iki tane konumuz var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar oyuna son güncelleme ile eklenen Scania'nın lisansı ve showroom'u. İkincisi ise yeni bir araç aldım ve sizlerle beraber videoda bu aracı ilk kez deneyeceğim. Kendi hissiyatlarımı, düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. O yüzden videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Bu almış olduğum araç hakkında şu an sizlere herhangi bir ipucu vermeyeceğim. Sadece bizim elimizdeki araçlardan birazcık farklı bir araç olduğunu söyleyebilirim. Model olarak, kullanış olarak vesaire. Şu anlık bunu bilmeniz yeterli bence. Çünkü devamı sizlere sürpriz. Şimdi Scania'nın lisansı ve showroom'u oyuna eklendi dedik. Bunların faydaları neler arkadaşlar? Şimdi biraz bunlardan bahsedelim. Önceki güncellemelerde Mercedes'in orijinal lisansı alınmıştı ve oyuna eklenmişti. Bu sayede biz Mercedes'in orijinal logosunu, ismini ve showroom'unu görebiliyorduk. Aynı durum bu güncelleme ile Scania için geçerli. Scania'nın da lisansı alındı ve onun da kendi ismini, logosunu, orijinal showroom'unu ve tırlarını görebiliyoruz. Bu da gayet güzel ve şık bir güncelleme olmuş. Tabi bu güncellemenin ben oyunu kökten değiştirdiğini ya da oyunu baştan yarattığını sizlere söyleyemem ama oyuna farklı bir hava kattığını söyleyebilirim. Hatta şimdi hemen ilk güncellememize geçelim arkadaşlar. Şuradan garaj diyorum. Garaja geldik. Kamyon satıcıları dedik. Bakın asıl olay burada zaten. DLC'nin farkıyla lisansın, orijinal lisansın oyundaki farklarını sizlere hemen şimdi burada açıklayayım arkadaşlar. Burada Mercedes-Benz'in zaten daha önceden lisansı olduğu için kendi showroom'u vardı. Scania'nın showroom'u zaten bahsediyoruz arkadaşlar videonun başından beri, oyuna henüz yeni eklendi. DLC'lerle biz bu Avrupa showroom'undaki tırların, yani lisans olmayan tırların orijinal isim ve logolarını görebiliyorduk. Fakat kendilerine ait bir showroom'ları yok. Lisans olduğu zaman arkadaşlar aynı şu şekilde yine DLC'ye ihtiyaç duymadan, mesela atıyorum Scania'ya girdim arkadaşlar. Orijinal logoyu hemen sağ tarafta görüyorsunuz ve showroom'un içinde görüyorsunuz. İsim orijinal, logo orijinal ve bu showroom'da da sadece Scania'nın tırlarını göreceğiz. Tabi şu an için iki tane tır var. İki tane tır eklemişler ve ikisi de bende kilitli. Ama ilerleyen kısımlarda oyuna ve showroom'a daha fazla Scania'nın çeşitli tırları eklenecektir diye düşünüyorum. Güncellememiz bu şekildeydi. Güncellemeye kısaca sizlere göstermek istedim. Bu video biraz geçe kaldı ama fırsat bulamadım. Güncelleme geldiği gibi direkt videoyu çekemedim. İki tane tırımız var. Bu tırları da sizlere hemen göstereyim. 2010 model tırlar bunlar. Bir tanesi R420 2010 ve diğeri de R420 2010 6x4 arkadaşlar. Sadece şasi farkı var. Onun dışında herhangi bir fark yok.
Şuradan hemen kısa bir sefer bulacağım ve yeni aracımızla beraber kısa sohbet tadında bir sefer yapacağız. Hem aracı sizlere göstermek istiyorum hem de araçla ilgili hissiyatlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü aracımız gayet kullanması şık, tatlı bir araca benziyor. Bakalım hayallerle gerçekler bir olacak mı? Zaten yorumlarımı da sizlerle ilerleyen kısımlarda paylaşacağım. Ben şuradan kısa mesafeli bir iş bulayım. Hemen videoda tekrardan görüşmek üzere, hemen geliyorum. Tekrardan yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi yeni aracımızla karşınızdayım. Mercedes Benz Sprinter Panelvan araç aldım arkadaşlar ve diğer araçlarımızdan söylediğim gibi bayağı farklı bir araç. Dış tasarımı bu şekilde panelvan. Fiziklerini merak ediyorum, sesini merak ediyorum, yol tutuşunu merak ediyorum. Bunları da zaten bu videoda hep beraber göreceğiz. Dışarıdan bu şekilde aracı kırmızıya boyadım. Siyah yapacaktım ama yeterli paramız yokmuş. Aracın hemen içine bakmak istiyorum. İçini de sizlere göstereyim şu şekilde. Bakın iç tasarımı da bu şekilde gayet güzel ve gerçekçi. Hoş yani, zaten bu oyundaki araç tasarımları, iç dizaynları vesaire insanı tatmin ediyor. Şimdi aracın sesini sizlere duyurmak istiyorum. Motor sesini falan ama umarım ses gelir. Biliyorsunuz birazcık ses sorunu yaşıyorum. Bazen oyunun sesi sizlere gelmiyor ya da kısık geliyor. Evet, şu an gaz veriyorum arabaya ama duyuyor musunuz bilmiyorum. Onu anca video bittiğinde görebilirim. Yani aracımızın içi bu şekilde, dışı bu şekilde. Gayet güzel bir araç yani. Bakalım sürüşü nasıl olacak, hissiyatı nasıl olacak, bunu da hep beraber göreceğiz zaten. Bu arada Aydın'dan sanırım İzmir'e gidiyoruz. Yaklaşık 125-130 kilometre gibi bir yolumuz var. Eğer varış noktasını yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi şuradan bir yolcu alacağız. Yolcularımızı da aldık. Bakın sizlere göstereyim, bu şekilde yanımıza oturuyorlar. Diğer iki tanesi de sanırım arkaya atladı. Arabanın arkasına bindi. Şimdi yavaştan bir yolumuza çıkalım. Yavaş yavaş aracı hissede hissede, sürüş hissiyatına baka baka seferimizi tamamlayacağız. Sağdan soldan gelen var mı? Herhangi kimse yok. Çıkabiliriz. Aracın dışından başka hiçbir şey ayarlamadım. Zaten şu an görüyorsunuz. Koltuk ayarı vesaire, ayna ayarı falan hiçbirine bakmadım. Direkt aracı aldım. Bir tane de işçi aldım. Volvo tır boştaydı. Allah ceza yedik. Neyse, duramadım orada. Fren hissiyatı birazcık, hassasiyeti birazcık sıkıntılı gibi. Araç biraz zor duruyor gibi geldi bana. Frene ısrarla basmama rağmen.
Yol tutuşu vesaire gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sesi de bilmiyorum sizlere geliyor mu, motor sesi, aracın sesi ama sesi de gayet şu an ben duyuyorum. Hoş. Dijital bir göstergemiz var hemen direksiyonun arka tarafında. Kaç hızla gittiğinizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bilerek kısa sefer seçtim. Video çok uzamasın diye. Çünkü Scania güncellemesinden vesaire de bahsettik. O da gerçekten oyuna farklı bir hava kattı. Showroom olayları özellikle, yani DLC'lerde pek sıkıntı yok. DLC'ler olduğundan beri zaten araçların orijinal isimleri, logoları vesaire her şey oyunda mevcut. BMC'nin bile orijinal halini görebiliyorsunuz ama showroom kısmı asıl fark yaratan kısım diyebilirim sizlere. Yani hepsi orijinal halde gözüküyor ama showroomları yok. Kendine ait galerileri yok yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Bakıyorum kaç kilometremiz kalmış. 90 kilometremiz falan var. Yani aracın hissiyatları gayet güzel zaten. Fazla bir şey dememe gerek yok. Sesi güzel, yol tutuşu güzel. Bir de şöyle dış kameradan sizlere göstereyim. Daha iyi görün. Birazcık da böyle kullanayım. Biraz kasma yapıyor ama artık idare edin. Şu şekilde güzel bir aracımız oldu. Panelvan. Kullanması da zevkli. Sizler de oyun oynuyorsanız tavsiye ederim. Benzin durumumuz nasıl? Aracı zaten yeni aldım. Hiç kullanmadım yani. Benzinimiz yarım depo falan var. Şimdi şansımıza buradan karşıya da geçeceğiz. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Oyunu çünkü ben böyle video dışında ara ara oynuyorum para kasmak için. Sizlere para kasıp daha farklı içerikler sunabilmek için, daha başka özellikleri vesaire tırları gösterebilmek için. Şimdi bir de işçi aldım. O da ayrıyetten Volvo'yla işe çıkıyor. Onu da Volvo'yla işe gönderiyorum. Fazladan para gelsin diye. Evet arkadaşlar, şimdi feribota bineceğiz ve karşıya geçeceğiz. Ya olmasını istediğim aslında çoğu özellik bu oyunda mevcut. Bir mobil oyuna baktığınız zaman çoğu özellik gayet güzel bir şekilde oyunda mevcut. Bir harita sıkıntısı var işte. Harita sıkıntısını da bir çözebilirlerse. Çünkü belli 2-3 tane yol var ve sürekli bu yollar birbirini tekrar ediyor. Bu da bir süre sonra oyuncuyu sıkabiliyor. Harita olayları birazcık daha geliştirilirse, yol olayları vesaire daha güzel olabilir bence. Şu anki haliyle bile gerçekten grafik olarak, oynanış olarak güzel bir oyun. Aksini iddia edemem yani sizlere.
Feribotumuzla şu an karşıya geçiyoruz. Feribot dolu. Bakın şurada sigara içenler falan var yukarıda. Böyle kederli kederli, dertli dertli yakmışlar denize karşı. Limanda güzel gemiler var. Yük gemileri vesaire var. Bunları görüyoruz. Güzel detaylar var oyunda. Şimdi karşıya geldik. Sevkiyatımızı yavaş yavaş yapacağız. Fazla da bir yolumuz kalmadı galiba. Yalnız oyunda şöyle bir sıkıntımız var. Feribottan indiğiniz zaman şu şekilde kendiniz sağ veya sol aynaya bakmak isterseniz kafanızı çevirip bunu yapamıyorsunuz. Oyun bug'a giriyor gibi bir şey oluyor sanırım. Bir hata var. Feribota binip indikten sonra herhangi bir şekilde sağa veya sola dönemiyorsunuz. Orada biraz sıkıntı olabiliyor. Şimdi hemen şuradan bir sollayalım. Şu an ben mesela sağ tarafa bakıp GPS'e yakınlaşmak istiyorum. Yakından bakmak istiyorum kaç kilometre kaldığını ama kafamı çeviremediğim için tabii ki de bakamıyorum, göremiyorum şu an. Yazı çok ufak çünkü. Sağa bakarken hadi orada yazı yakınlaşıyor mesela. Şu an 40 küsür falan bir yolumuz kaldı herhalde. Şimdi ben bir dahaki videoda falan bunun direksiyon ayarlarını, koltuk ayarlarını falan da yaparım. Şu an koltuk çünkü tam istediğim ayarda değil. Birazcık ön cama uzak gibi hissediyorum kendimi. Direksiyondaki elleri kaldırdım arkadaşlar. Direksiyonda eller olduğu zaman tamam animasyonları vesaire güzel ama oyun birazcık böyle çok ne bileyim böyle Atari oyunu gibi falan oluyor. O yüzden direksiyonda elleri kapattım. Sürücü elleri yok şu an zaten görüyorsunuz. Şimdi artık son virajlardayız. Yolumuza geldik zaten. Seferimizi tamamladık diyebilirim. Çok az bir yolumuz kaldı. Daha önce bir yurt dışı videosu çekmek istemiştim. Onu da yarıda bırakmıştık. Daha sonra ben devam ettim ama videoyu çekmedim arkadaşlar o kısmı. Volvo ile Almanya'ya gidiyorduk. Video çok uzun olduğu için ben videoyu yarıda kapatmıştım. Ve bir sonraki videoda sizlere gideceğim demiştim ama sonra ben YouTube'u bırakma kararı vesaire aldım. Bazı soru işaretlerinden dolayı, sorunlardan dolayı, şartlardan dolayı. Videoyu çekmediğim zamanlarda ben o yolu tamamladım. Almanya'ya da gittim ama pek bir cacık yok arkadaşlar orada. Sadece birkaç tane tabela değişik. Onun dışında herhangi bir fark göremiyorsunuz. Yani yurt dışına çıktığınızı pek hissetmiyorsunuz oyunda. Ki zaten bu da normaldir. Mobil oyun için bu kadarı bile fazla bence yani. Yeterli seviyede.
Ama o gümrük kapıları vesaire gerçekten güzel olmuş. İnsanı moda sokuyor yani. Şöyle bir sinyalimizi verelim. Hemen ileride sol tarafta teslimatımızı bitireceğiz. Yaklaşık 125 kilometrelik bir yolumuz vardı. Ve insan taşıyoruz. Uber yapıyoruz. Şöyle de sinyalimizi verelim. Hiç geri geri park etmekle uğraşmayacağım. Genellikle videodayken geri geri park etmekle uğraşmıyorum. Tır vesaire olmadığı zaman, DLC araçları olduğu zaman, videoda kullandığımız zaman direkt şöyle düzlemesine park edeceğim ve yavaştan videoyu burada sonlandıracağım. Sizler videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, likelamayı unutmayın arkadaşlar ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz ve destekleriniz için de şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.